Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bütün Fenerbahçeliler ekran başına. Arkadaşlar sizin için Fenerbahçe'nin uygulamasını buldum ve mümkün olan en kestirme yoldan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanaryalılar buradaysa hemen ekran başına geçsinler. Tabii ki videolarımızı beğenip sevdikleriyle paylaşmayı unutmasınlar.
SüperFB.
Arkadaşlar uygulamaya giriyoruz.
Uyarı. SüperFB size bildirimler göndermek istiyor. Super bildirimler arasında izin verme. İzin ver. Düğme.
İzin ver diyoruz.
İzin ver. Büyük Fener çok daha hızlı bir uygulama deneyimi yaşamak için lütfen izin verin. Büyük Fenerbahçe taraftarı SüperFB uygulamanızın size ücretsiz hizmet vermeye de çok daha hızlı bir devam et. Düğme.
Devam et diyoruz.
Devam et. Uyarı. SüperFB diğer şirketlerin verilerini size özel uygulama beni takip etmesin. Düğme.
Arkadaşlar beni takip etmesin diyorum.
SüperFB sayfa bir çizgi altı ayarlanabilir.
Ve uygulama açıldı arkadaşlar.
Haberler. Navigation, navigation, navigation bar button toggle. Düğme. Menü.
Menü. Arkadaşlar burada çok önemli şeyler yok. Zaten ayarlar kurulu bir şekilde geliyor.
Düğme. Kişi. Düğme. Kişi.
Kişi dediği yer oturum açabileceğiniz bir yerdir. Oturum açmaya gerek yok. Direkt olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki isteyen arkadaşımız da oturum açabilirler.
Driver Leader ayarlar. Düğme. Bildirim. Navigation bar button kapat.
Bakıyoruz.
Düğme. SüperFB uygulamasını dilediğim bildirim ayar. Genel bildirimler. Başlık. Açma veya kapatma düğmesi. Açık. Başlık.
Genel bildirimler açık.
Haberler. Son dakika haberlerini ilk siz öğrenin.
Bunu istersen, isterseniz kapatabilirsiniz.
Haberler. Son dakika haberlerini ilk siz öğrenin. Aç. Tuttuğum takımın haberler. Son dakika haberlerini ilk siz öğrenin. Açma veya kapatma düğmesi. Açık. Tuttuğum takımın tuttuğum takımın maçları.
Haberler açık.
Tutkunu olduğu tuttuğum haberler. Haberler. Türk Telekom alt çizgisi. Tuttuğum tuttuğum takımın maçları. Tuttuğum tuttuğum haberler. Son haberler. Açma veya genel bildirim. SüperFB uygun. Navigation bar button kapat. Düğme. Kapat.
Kapat diyoruz.
Navigation bar button toggle. Düğme. Navigation bar button search. Düğme. Ara.
Arkadaşlar burası da günlük aldığınız bildirimlerin gösterildiği yerdir.
Haberler. Canlı skor. Puan durumu.
Arkadaşlar buradan puan durumu, buradan da fikstüre bakabiliyorsunuz.
Fikstür.
Uygulamanın kullanımı bu kadar basit. Eğer ki sizler de takımla ilgili bilgileri almak istiyorsanız uygulamayı basit bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Arkadaşlar uygulamanın bağlantısını videonun yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar kısaca uygulamanın kullanımı bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup bildirim zil sesini tüm olarak açmayı unutmayın diyoruz. Tabii ki bütün Fenerbahçeleri kanalımızı takip etmeye davet ediyoruz. Bir başka anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.